Talep. Tanım bireysel ve piyasa talep eğrileri. Burada tüketicinin bireysel talep eğrisi ve tüm tüketicilerin bireysel eğrilerin toplamından elde edilen piyasa talebinin özellikleri incelenecektir. Belirli bir mal ve hizmet için tanımlandığında talep, tüketicinin ya da hane halkının satın almak istediği mal miktarını ifade eder. Talep edilen miktar, istenilen miktar bir başka ifadeyle arzulanan bir şeydir. Bununla birlikte satın alma isteğinin talebi ifade etmesi için satın alma gücü ile desteklenmesi gerekir. Dolayısıyla satın alma gücü ile desteklenmiş talep aslında efektif taleptir. Bu durum şöyle bir örnekle açıklanabilir. 30.000 TL'lik bir gelire sahip olan bir tüketicinin bu fiyattan bir adet otomobil satın alma istemesi halinde bu tüketicinin otomobil talebinden söz edebiliriz. Ancak bu gelire sahip olmayan kişilerin otomobil satın almaları istememeleri halinde bunların otomobil taleplerinden söz edilemez. Çünkü otomobil satın alacak istekleri olmasına rağmen gelirleri bulunmadığından talepleri de yoktur. Talep edilen miktarı belirleyen faktörler ve talep fonksiyonu. Tüketiciler mal ve hizmetlerle ilgili satın alma kararı vereceklerinde bir takım değişkenleri dikkate almak durumundadırlar. Talep edilen miktar QAD etkileyen faktörler şeklinde ifade edeceğiniz gibi bu değişkenler genelde şöyle belirtilebilir.